Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başdanışmanlarından Mehmet Uçum çözüm sürecine ilişkin konuştu. Orada bin yıllık ittifaka ihanet edilmiştir. Aslında çözüm süreci başarıya ulaşabilirdi. Fakat süreçte yer alan ve etkili olduğunu ileri süren aktörler Türkiye'ye yönelik terörün bitirilmesi yaklaşımına ihanet ettiler dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başdanışmanlarından Mehmet Uçum, T yirmi dörtten Cansu Çamlıbel'in sorularını yanıtladı. Kendisini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fikri asistanı olarak nitelendiren Uçum, çözüm süreci kayyumlar başta olmak üzere pek çok soruya yanıt verdi. H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın "Seni başkan yaptırmayacağız" çıkışını ihanet olarak nitelendiren Uçum, Öcalan da dahil diğerleri de. Hepsi Kobani olayından sonra o süreçte pozitif sonuçlanabilecek tutum almadılar. Kobani üzerinden altı sekiz Ekim olayları yaşandı. Bunlar dışında bir de "Seni başkan yaptırmayacağız" çıkışları gündeme geldi. O süreçte o ihanetin parçalarından birisi de budur. Seni başkan yaptırmayacağız siyasi çıkıştır. Uçum, çözüm süreci olarak bilinen döneme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bin yıllık ittifaka ihanet edilmiştir diyen Uçum şunları söyledi. Sonuçta geçmişte kullanılan kavramların oluşturduğu birikimler vardır. Negatif boyutu da vardır. Geçmiş çözüm sürecinin pozitif boyutu da vardır. Negatif boyutu şudur. Orada bin yıllık ittifaka ihanet edilmiştir. Aslında çözüm süreci başarıya ulaşabilirdi. Fakat süreçte yer alan ve etkili olduğunu ileri süren aktörler Türkiye'ye yönelik terörün bitirilmesi yaklaşımına ihanet ettiler. Sayın Erdoğan'ın on Ağustos iki bin on dörtte Başbakanlığı görevi bitti. Cumhurbaşkanı seçildi. O söylediğiniz tarihte Başbakan Davutoğlu'ydu. Sayın Erdoğan'ın haberi vardı, yoktu ya da Davutoğlu'nun haberi var mıydı, yok muydu? O kısımların arka planını bilmiyorum. Ama haberi olmadığını Cumhurbaşkanımızın kendisi açıkladı. Çözüm süreci diye bir şey yoktur. Biz bunu buzdolabına kaldırıyoruz diye de o zaman söyledi zaten. on sene bir şey buzdolabında durmaz. Demek ki o süreç tamamlanmış bitmiş. O buzdolabında çürümüş gitmiş. Bugün devletin inisiyatifini buzdolabından çıkarılan bir proje olarak düşünmemek lazım. Geçmişte çözüm süreci olarak ifade edilen süreç tamamlanmış bir süreçtir. Askıya alınmış bir süreç değildir. Dolayısıyla bu da ne onun devamıdır, ne askıdan indirilmesidir, ne de yeni tarzda bir çözüm sürecidir. Çünkü burada müzakere yoktur. Eski çözüm sürecinin bir müzakere havası vardır. Karşılıklı görüşmeler vardı. Kürtlerin statüsünün tanınması denen şey, Kürtlerin Türk milletinden ayrı bir millet olduğunun kabul edilmesidir. Bu kastediliyor. Kürtler Türk milletinden ayrı bir millettir. Dolayısıyla millet olarak statünün tanınması gerekir. Bunun devamında dilinin de bu statüye uygun olarak tanımlanması gerekir. Diğer haklarının da bu statüye uygun olarak ele alınması gerekir. Tartışma bu. Demokratik özerklik adı altında söyledikleri şey aslında yetki devri. Yetki devrinden kasıt da Doğu ve Güneydoğu'nun siyasi özerkliğidir. Yani yerel yönetimlerin güçlendirilmesi perdesinin altında da o yatıyor.
Peki bu yetki devrinin devamı ne olacak? Onun devamı bağımsız Kürdistan'a giden süreçtir. Bunu zaten otuz bir Mart seçimlerinden sonra P K K de açıkladı. Biz artık bağımsız Kürdistan hedefine yönelik faaliyet yürüteceğiz dedi. Açık açık söylediler. Dolayısıyla statü hakkı demek, yetki devri ve bağımsız Kürdistan talep etmek demektir. Bunların kabul edilmesi mümkün değildir. Öcalan'la DEM arasındaki olası görüşmelere dair de konuşan Uçum sözlerini şöyle sürdürdü. Sayın Bahçeli tokalaşmayla başladığı süreçte ne dedi? Terörle mücadele kesintisiz devam edilecektir. Ama siyasette diyaloğu güçlendirmek istiyoruz. DEM'e Türkiye Partisi olma çağrısı yapıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da son konuşmasında aynı şeyleri söyledi. Yani demokratik siyasette tabii ki diyaloglar olur, işbirliği olur, müzakereler olur. O demokratik siyasetin gerektirdiği bir şey. Ama bunun devletin terörsüz Türkiye inisiyatifinde bir müzakere unsuru olarak adlandırılması doğru değil. DEM Parti'nin yaptığı başvuru hukuksal bir süreç. Onun değerlendirmesini Adalet Bakanlığı yapacaktır. Kürt sorununda tartışmalar devam ederken kayyumların da bir yandan atanıyor olmasının birbirine destekleyen şeyler olduğunu söyleyen Uçum, zaten geçmişteki zaaflardan birisi de terörü bitirmeye yönelik süreçler başlatıldığında terör örgütünün alan geliştirmesine, kadro geliştirmesine yönelik yeterli tedbir alınmamış olmasıdır. Devlet bunları tecrübe etmiş, böyle bir şey yapmaz bundan sonra. Terörsüz Türkiye amacına ulaşmak için terörle mücadelede organik bütünlük ilkesinde asla zaafa düşmemek lazım. Kayyumlar meselesi de budur. Ama bu arada siyasi mecrada diyaloğu arttırmak, bir takım yönlendirmeler yapmak, bir takım çağrılar yapmak da eş zamanlı olarak yürüyebilir. Bunlar birbirini destekleyen şeyler olur, birbirine negatif etki yapan şeyler değil ifadelerini kullandı. Uçum şunları söyledi. Öcalan'ın yaklaşımı şu: Kürtler ayrı bir ulustur, Türkler ayrı bir ulustur ama devletleri ortaktır. Dolayısıyla iki ulusun mensupları da bu devletin vatandaşı olabilir. Ben onu söylemiyorum. Ben diyorum ki Kürtler ve Türkler birbirinden ayrı ulus değildir. Kürtler ve Türkler tek bir ulustur. Fark burada. Türkiye halkı çeşitliliği kapsar. Orada Kürtler de olur, Araplar da olur, başka etnik kimlikler de olur. Ama Türk milleti birliği kapsar. Bu birliğin asli unsurlarından birisi de Kürtlerdir zaten. Dolayısıyla bizde farklı uluslar yok. Bizde tek bir ulus var. O ulusun adı da Türk milletidir. Öcalan orada birden çok ulusu varsayıyor ama bu ulusun mensubu olanların ortak bir devlete sahip olması gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla vatandaşlık bağıyla da o vatandaşlığı tanımlayabilirsin diyor. Bu kesinlikle kabul edilebilir bir şey değildir. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir şeklindeki kurucu ilke tartışmaya açılamaz. Bize bir takım sorunlar üretip dayatmaya çalışıyorlar. Böyle geldikleri sürece biz asla onlarla onların çizdiği çerçevede sorun tarifi ya da konu tarifi üzerinden bir dil kuramayız. Biz müzakere yapmayız. Bir konu tartışmayız. Birden çok millet yok kardeşim. Tek Türk milleti var. Bizim Türkiye'nin Kürtleri de onun asli unsurudur. Bunu kabul edip gelsinler.